Evet, Nisan ayı itibariyle yapılacak olan bursluluk sınavı yaklaşıyor. Bizler de dönem arası tatilimizi boşa geçirmiyoruz. Beraber bursluluk sınav çalışmamızı yapıyoruz ve başlatıyoruz. beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıf arkadaşlarına yönelik bursluluk sınavında çıkmış soruları birlikte çözeceğiz. Sınavda çıkabilecek muhtemel konuların üzerinde de birlikte duracağız. beşinci sınıf arkadaşlar için gerçekten büyük bir fırsat. Çünkü sorular çok fazla zor gelmiyor. Ciddi manada güzel bir çalışmayla bu sınavı halledebilirsin diye düşünüyorum. altıncı sınıf arkadaşım, sen de biliyorsun ki bu sene müfredat değişikliği oldu. Sorular çok fazla ağır değil. Bu anlamda da sorular çok fazla zor gelmiyor. Müfredat değişikliği olduğu yıllarda biraz daha kolaya kaçıyorlar, bilgin olsun. yedinci sınıf arkadaşım, eğer kazanım çözebiliyorsan sınavında çıkabilecek soruların kazanım olduğunu bil ve en güzel şekilde halledeceğini unutma. L G S hazırlık yapan arkadaşım, zaten L G S çalışması yaptığın için bu sınav senin için çerez mahiyetinde. Çünkü hep sorular kazanım geliyor. Seni çok fazla zorlamayacaktır. Gelin sınavı birlikte kazanalım. Bu anlamda kanalıma abone olursan ve sınav hakkında sormak istediklerin varsa istersen bu videonun altına yorum atabilirsin ya da Instagram adresim üzerinden bana ulaşabilirsin. Ücretsiz bir şekilde sizlere yardımcı olacağım. Bursluluk sınav çalışmasında görüşmek dileğiyle.